Merhaba dostlarım, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda animasyon modunu tanıtacağız. Mod bana ait değildir, şimdiden söyleyeyim. Bir uygulamadan falan indirdim. Modun linkini 50 like'de vereceğim. Sonuçta mod bana ait değil, fazla like isteyemem sizden. O yüzden bu arada 6000 aboneye de çok az kaldı. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok fazla animasyon var. Sizlere hep her birini göstermek istiyorum. Şöyle ilk önce yürüme animasyonumuz var. Böyle koşma animasyonu var. Yani BoraLo da böyle animasyonlar yapıyor da yani o kadar iyi olmasa da güzel bir animasyon modu. Şimdi şöyle uçma animasyonumuz var. Herobrine gibi bakın böyle. Sonra hızlı uçma animasyonumuz var böyle. Durun hemen göstereyim size. Superman gibi çok hızlı bir şekilde uçabiliyoruz. Şimdi hangi animasyona geçsek? Yukarıya çıkalım bir. Yüksekten düşme animasyonumuzu gösterelim. Yüksekten düşme değil de bir şu slime'ın üstüne düşeyim. Zıplama animasyonunu görün. Normal yerden zıpladıkta güzel gözükmüyor. O yüzden böyle bir slime yaptım. Hemen şu slime'ın üzerine atlayalım. Görün. Bakın şimdi hop. Böyle zıplama bir animasyonumuz da var. Aynı BoraLo gibi arkadaşlar. O yüzden ben çok beğendim. Size göstermek istedim. Lava girince de böyle kafamızın üzerinde yanma efekti mi desem, partikülü mü desem, öyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi geçelim yüzme animasyonumuza. Çok bir şey değişmiyor arkadaşlar yüzme animasyonunda ama yani ellerimiz daha böyle esnek, daha iyi. Yani bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir mod. Şimdi geçelim diğer animasyonlarımıza. Hemen şuradan sandığa birazdan geçelim. Bir tane animasyon unuttum arkadaşlar. Böyle süper kahraman gibi çok yüksekten atladığımızda hemen göstereyim. Böyle yere inişimiz çok güzel. Aynı bir Superman gibi falan elimizi yere koyarak iniyoruz. Şimdi geçelim itemlerimize. Yumruk atma animasyonunu bu arada videonun başında gösterdim. Şöyle yaya çekmeye çok güzel. Normalde böyle çekmiyor yani, farklı animasyonları var. Çok güzel animasyonlar eklemişler. Modun yapanı videoyu izliyorsa ellerine sağlık yani, harika yapmış. Kim yaptı bilinmiyor arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, uygulamadan yükledim bunu. Sizlere de vereceğim. Bakın aynı bir blok kırmak istediğimizde oluyor ya. Kılıç arkadaşlar. Kılıç animasyonu, savurma animasyonu. Bu da çok güzel animasyon. Ben tüm animasyonları bilmiyorum tabii ki de. Siz isterseniz girip inceleyebilirsiniz animasyon modunu. Sonra geçelim kalkana. Bakın kalkan biraz daha böyle esnek, daha güzel bir şekilde duruyor. Şimdi geçelim envanterimize, bırakalım şunları. Aklımda bir tane animasyon daha var. O animasyonu da size göstermek istiyorum. Şu mızrak var ya. Bunu bakın mızrağın arkasına bir şey eklemişler. Böyle, evet, bu da güzel bir animasyon. Burada da güncelleme yapmışlar animasyonunda. Bakın normal attığımızda arkasında böyle bir şey yok. Buradan anlayabilirsiniz ki mızrağın arkasında şu kısmı modun yaparı kendisi eklemiş.
Şöyle biraz da vurma animasyonuna bakalım. Böyle bir animasyonu eşlenmemiş. Biraz arkadaşlar çenemi de kurcalayacağım sizin önünüzde. Kusura bakmayın. Bakalım nasıl animasyonlarımız var. Uçarken eğer hızlı uçmuyorsanız da böyle bir uçma animasyonu sergiliyor. Yani güzel animasyon olarak güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, videoda yeni bir sunucu açacağım. Güzel bir animasyondu bu. Bu sunucuda kaleler olacak. Birbirinize saldıracaksınız falan. Spoiler vereyim. Ele geçirme falan. Bunun için ayrıca bir video çekeceğim. O zaman fazla uzatmayayım. 50 like'da modun linkini yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Söyleyeyim, spoiler'ı kanalımdaki topluluktan vereceğim veya ayrı bir video atacağım bununla ilgili. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.